Aynen kelimesini sık sık kullanıyorsan, gündelik lisanda aynen, aynen aynen gibi kelimeler söylüyorsan aslında bir şeyin aynısını tekrar tekrar yaşamak istiyorsun. Peki neden? Eğer geçmişte bir konuyu, bir durumu çözemediysen, orada baktığın bir cismi, olayı yeteri kadar anlayamadın ve geçmişin kapısını kapatamadıysan aynısını tekrar bana yolla diye hayata, kadere, kader tarlana bir ekim yapıyorsun. Öyleyse geçmiş ne? Anne. Anne ile ilgili çözemediğin hal ve durum ne? Dişiyle ilgili çözemediğin durum ne? Önce buraya bak. Ondan sonra geçmişte kendine baktığın yerde neden kopyalıyorsun? Neden bir şeyi taklit etmek istiyorsun? Neden kendi içindeki kendi potansiyelini çıkarmak istemiyorsun? Öyleyse kendi potansiyelini kendin olarak, kendi cevherlerini ve kendi yeteneklerini önce hayata sun ve yeniye yeniden başlayarak, kendin olarak ve orijinal seni oluştur.